Türkiye'nin emeklilik sistemi büyük değişikliklerden geçiyor. E Y T düzenlemesi önemli bir değişiklikti. Milyonlarca kişinin erken emekli olmasını sağladı. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce çalışmaya başlayanlar bundan yararlandı. Belirli koşulları sağlıyorlarsa emekli olabiliyorlardı. Bu koşullar arasında yeterli prim ödemesi yapmak da vardı. Etkisi çok büyüktü. Yasa çıktıktan kısa bir süre sonra iki milyondan fazla insan emekli oldu. Ama bu aynı zamanda sistemi de zorladı. Hükümet şimdi mali istikrara odaklanıyor. Yeni bir emeklilik reformu yolda. Bu reform sistemi dengelemeyi amaçlıyor. İnsanların ne kadar ödediklerine ve ne kadar geri aldıklarına bakılacak. Amaç, sistemin gelecekte de varlığını sürdürmesini sağlamak. Yeni reform, herkesin dikkatini çekti. Özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin sekiz yılları arasında çalışmaya başlayanların. Onlar benzersiz bir konumdalar. E Y T'nin kapsamı dışında kaldılar. Ama aynı zamanda yeni değişikliklerle ilgili belirsizliklerle karşı karşıyalar. Hükümet onlar için kademeli bir yaklaşım düşünüyor. Bu emekliliğe kademeli bir geçiş anlamına geliyor. Detaylar hala tartışılıyor. Amaç, adil bir sistem oluşturmak, ödemelerini dikkate alan bir sistem ve onlara güvenli bir emeklilik sağlayan bir sistem. Hükümet şu anda en iyi yolu araştırıyor. Bu grup üzerinde herhangi bir olumsuz etki yaratmaktan kaçınmak istiyorlar. Reform bununla da bitmiyor. Ev hanımlarını da desteklemeyi amaçlıyor. Birçoğu çalışıp sisteme ödeme yapamadı. Reform bunu dikkate alıyor. Onlara yetişme yolları sunuyor. Bu, devlet katkılarını içeriyor. Ve çocuk yetiştirme için krediler de var. Amaç geride kalmamalarını sağlamak. Esnaf ve zanaatkarlar gibi serbest çalışanlar da kapsama dahil. Genellikle düzenli ödemelerde zorluklarla karşılaşıyorlar. Reform, onların yükünü hafifletmeyi amaçlıyor. Bu, gerekli prim günlerini azaltmayı içerebilir veya daha esnek ödeme seçenekleri sağlamayı. Bu değişiklikler hayatlarını önemli ölçüde etkileyebilir ve onlara daha istikrarlı bir gelecek sağlayabilir. Yeni emeklilik reformu Türkiye'de sıcak bir konu. Hem umut hem de belirsizlik getiriyor. E Y T düzenlemesi bazıları için anında rahatlama getirdi. Ama aynı zamanda uzun vadeli çözümlere olan ihtiyacı da ortaya koydu. Hükümet bu zorlukları ele almak için adımlar atıyor. Önümüzdeki aylar çok önemli olacak. Reformun detayları tartışılacak ve sonuçlandırılacak. Herkesin bilgi sahibi olması önemli. Değişiklikleri ve bunların sizi nasıl etkilediğini anlamak çok önemli. Hükümet denge bulmaya kararlı. Sürdürülebilir bir sistem sağlayan bir denge ve tüm vatandaşlar için güvenli bir emeklilik.